Şu anda biraz az bir şey fark etti yani sular az olduğundan dolayı. İnşallah bu kar yağ yağdı. Çok güzel kar yağdı memleketimize. Güzel, hayırlı uğurlu olsun. Bu bir bereket ki yarın barajlar dolacak İnşallah. Herkes alttan faydalanacaklar bütün millet. İşte patatesiyle, işte mısırıyla, pancarıyla barajlar dolacak. Evlere güzel herkes bol bol harcayacak yani. Allah izin verirse.
Peki yazın nasıldı muhtarım burası?
Yazın bir sorun yoktu da bize göre yani bizim sularımızda, ama bazen yerlerde kuraklık olduğu için bazen köylerde falan sıkıntı oldu yani. Olmadı değil ama e, sulamada da bir sıkıntı olmadı. Barajımız bak dolusu ta nerede? Yeri belli bak. Baraj yarıya indi yani. Yarıyı geçti de hatta. on beş metre inmiştir. bir metre, bir buçuk metre anca yükselmiştir. Yani güzden son nihayetinde gidip gelip görüyoruz.
Eridiği zaman daha fazla yükselir mi muhtarım?
Yükselmez olur mu? Tabii yükselir canım daha. De ta nerede gerisi kar buralardan daha çok yüksek kırlarda. Bu sene her sene benim çocukluğumdan beri belki bir ay bu ırmak böyle kıpkırmızı akıyordu yani. Bir ay. Ayaz dolayısıyla buz tuttu. Aşağı yukarı yirmi günü geçti böyle buz tutalı beri. Bir ay oldu. Şu anda başladı yavaş yavaş eriyor karlar.
Değil mi?
Bak sular akıyor. Ee, bacalardaki, çatılardaki karlar yumuşadığı için kayıyor. Her şeyin bir güzelliği var ya. Karında, her şeyinde.
Tamam.